Yurt dışında kabul alan öğrenciler vize alamadıkları için gidememiş, büyük mağduriyet yaşamışlardı. Biz de sık sık ekrana getirdik zaten yılan hikayesine dönen bu meseleyi. Bu yıl rota değişti. Gençler tabii artık daha kolay vize veren ülkeleri tercih etmeye başladı. Bakın onlar hangileri?
İtalya için vize bulamadığımdan dolayı gidemiyorum.
Bu çocuklar gideceklerini düşündükleri için buradaki okullara da kayıt yaptırmadılar. Dolayısıyla bu seneleri gitti. Hani 2025 Eylül'e kadar bu çocuklar ne yapacak?
Pırıl pırıl gençler, kimi yurt dışında başta İtalya olmak üzere üniversitede okuyordu. Bazısı da yurt dışında önemli okullardan kabul almıştı. Çoğu geçen sene Schengen mağduriyeti yaşadı, vize alamadı, mağdur oldu.
Uçak bileti yanan kişiler var. Son 2 aydır kira verenler var. Evine fatura gelenler var. 1000'den fazla öğrenci. Şu an böyle benim gibi mağdurlar hepsi.
Vize yüzünden yaşanan mağduriyet çok büyük. Bu sebeple de vize engeli sonrası yurt dışı eğitimde rota değişti.
Artık öğrenciler vizeyle alakalı süreçten o kadar çok yoruluyorlar ki kesinlikle artık vize reddiyle karşılaşmayacakları, garanti buldukları ülkelere başvuru yapıyorlar. Bu yüzden de elimizi en çok güçlendiren ülkeler Hollanda ve İngiltere. Uzun dönem öğrenci vizesi geçtiği için şimdiye kadar hiçbir şekilde redle karşılaşmadık.
Bizim oğlumuz da başvurdu. Ona göre bir sevinmişti. İrlanda'ya gidecekti. Yabancı dilini geliştirecekti ama vize red gelince şimdi Dubai'ye yolluyoruz.
Öğrencileri mağdur eden ülkelerin başında İtalya geliyor. Aylarca umutla bekleyen öğrenciler ve red gelen vizeler. Artık eğitimde yeni rotayı vize kolaylığı belirliyor.
Öğrenciler yaşadıkları vize mağduriyetlerinin ardından eğitimde rota değişikliğine gitti. Öyle ki artık Hollanda öğrencilerin gözde tercihi. Hollanda dışında Macaristan, Litvanya gibi ülkelerde sorunsuz vize uygulaması nedeniyle tercih edilmeye başlandı. Hollanda dışında nereler tercih ediliyor?
Polonya, Çekya, Macaristan çok fazla tercih ediliyor. İspanya özellikle, Almanya. Ama Almanya'da da yine vize randevularıyla alakalı uzun bekleme süreleri söz konusu. O yüzden öncelikle Polonya'da belki eğitim sürecine başlayıp ondan sonrasında Almanya'ya geçebiliyor öğrenciler.